Benim de yanımda bu sefer.
Evet, ben yanındayım. Abone olun yoksa sizi evinize gece üçte gelip buzdolabınızdan ekmek çalacağım. Trabzon ekmeğimde.
Oha!
<laughs> Evet arkadaşlar. Delirdim arkadaşlar. Sen kim sen kimin Trabzon ekmeğini çalıyorsun adeta?
Arkadaşlar odam odamdaki şeyler düştü. Süs eşyalar düştü.
Bana suikast düzenlediler adeta.
<laughs> Bir de kuzenimin önüne düştüler.
E ya.
Neyse arkadaşlar. Ee, Minecraft açılsın, ben geliyorum. Başlattım. Evet arkadaşlar. Geldim. Yeni açtım dünyayı. Enderman var yanımda. Öyle bir şansım var. Bakma bakma bakma. Doğduğum an ölmek istemiyorum. Evet. Bu bir hardcore serisi değil arkadaşlar. Hop.
Şimdi daha çok genciz.
Bu ilk Minecraft'ta başlayan birisi nasıl oynar adlı birisi.
Nasıl oynar oynat bakalım.
Ma- hatta Minecraft'ta ilk başlayan demeyeyim de hep görüp e, oyna hiç oynamamış ama hep videolarda falan gören birisi nasıl oynar? Evet, karakterim City. Evde internet gitti.
Evde internet gitti. Biz de mecburen Roblox'ta Minecraft'a dönmek zorunda kaldık. Arkadaşlar yardım edin.
Evet arkadaşlar.
Karı o kadar grafiğe alışmışım. Kare oyun gelince gözlerim biraz bozulmaya başladı.
Kara oyun mu? Kara oyun oyun mu?
Kare oyun.
Kara, kara oyun diyor.
Kare kare. Kare oyun kare.
<laughs> Kara oyun diyeceğine kara, kara oyun diyor.
Ka yok karaoke.
<laughs>
Ya burada müzik yapıyoruz değil mi?
Evet evet.
Canım kuzenim benim.
Neyse arkadaşlar. Hmm.
Ben de doğduğum anda demircinin orada başladım.
Kesin yüzde yüz. Arkadaşlar şu anda kuzenim oynadığı dünyasında G modda başlayıp köy aradı. <laughs>
Evet. Kesinlikle bilgi yalandır.
Evet diyor, kabul ediyor. Kesinlikle bilgi alandı diyor.
Yalandır kardeşim ya, neydir?
Aynen kardeşim, Aras Kargo. Nasıl yapılıyormuş? Ha.
Şöyle inekleri hepsini öldüreceğim inekleri.
Yavrum neredesin?
Çünkü ben vahşi biriyim. Vahşi. <laughs>
Ya bu kanal ya bu kanal öyle bir şey yok.
Zevk duruyorum. Zevk. Zevk duyuyorum sizi öldürmekten.
Ben, arkadaşlar şey e, ben normalde size video atmıştım dedim ya, okullar açıldığından video atamayacağım diye.
Ama öyle bir şey olmadı.
<laughs> Haklısınız. Annem normalde okullar başladı diye tabletimi kaldıracak da dersleri çalışayım diye. Ama şu anda elimde ne var sizce? Neyle video çekiyorum acaba? <laughs> Evet.
Kesinlikle taş tablet. Üstüne çivi yazısı yazacağım. Ahmet.
Evet evet. Evet arkadaşlar, şundan taş kırayım.
Çillen tablet.
Bu arada evinizin oralarda taş kıracaksanız, başladığınızda ev yapacaksanız buralar, bu taktiği kullanabilirsiniz.
Aa. Hangi taktik?
Aşağı kazın.
Hangi taktiği Ahmet, öğrenebilir miyiz?
Bak Berkay abi.
Bak Berkay abi, evet.
Ee, şurada bloklar var ya.
Evet.
Toprağın altına iniyorsun, taş gördüğünü. Taştan iki blok alıyorsun.
Hı.
Oradan kırmaya başlıyorsun.
Oradan kırmaya başladık sonra.
Her tarafı kırıyorsun.
He.
Yani şöyle arkadaşlar ben size göstereyim.
Göz.
Böyle bir alan kırıyoruz. Sonra sadece bu kadar şey kırıp iki taş harcayarak on altı taşla çıktım mesela. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hayır görmedim ben.
Ee, yanımda maden varmış. Hem kömür hem demir var madende. <laughs> Arkadaşlar valla Berkay'ım şu anda başka dünyada. Yemin ediyorum benim dünyamda değil, kendisi koymuyor.
Hayır ben koymuyorum ki. İyi, evde internet yok. Aa, pusula buldum iki tane.
Evet.
Şansa gel.
Oha. Diğerini de al.
Anne hayır.
Yersin belki.
Köylüye gerek yok. Köylülere muhtaç değiliz. Kendi ekmeğimizle kendi paramızla dedikten sonra e, köylünün evinde kalıyorum arkadaşlar. Ama oteldir ya. Kesinlikle otel. Kesinlikle köylüyü öldürüp evine geç. Bir de kiraladım ben onu.
<laughs> Kesin.
Aha demir golem. Şimdi sen gel, avucuma düştün. Nerede benim bloklar? Aha burada.
Ya çıka çıka bir demir mi çıkar? Ah!
Hayır çıkaç.
<laughs> Bir daha kömürün altından demir çıktı. İki demir mi çıkar çıka çıka? Ben bununla ne yapayım? Demir kılıç mı yapayım? Demir kürek mi yapayım? Demir çapa mı yapayım? Makas mı yapayım? Ne yapayım ben bununla?
Aha demir goleme bak. Ağlandı. Şahlanıyor aman aman. Şahlanıyor aman aman. Ne oldu lan, vuramıyor mu?
Şarkı söyleme, telif yeriz sonra.
Aha öldü.
Belki bir şarkı çok söyleme, telif yeriz.
Aa çiçek düşürdü.
Bir şey diyeceğim. Size size reklam gibi durmasın ama Burak Kuloğlu diye bir YouTuber var. Minecraft YouTuber'ı. Çok güzel videoları var. Size öneririm. İzlemek isterseniz
Ben önermiyorum. Çünkü benim kanalım değil. Benim kanalım olsa önerirdim.
ya.
Çünkü reklamcılık yap. Ay sen kayboldun mu?
Ya cidden reklamcılık yapmıyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Koyun buldu.
Ya, YouTuber'ı <laughs>
Meteor düşmüş herhalde buraya. Baksana iki tane blok derinlik.
bir de farklı şeyler var renkli.
Şş, köylü. Şahlanıyorum. Aa, vuramıyorum ben size ya.
Vur.
Aa, acıktım. Elma. Aa, sen sen kimsin lan? Şş. Aa.
Boğulmuş mu var?
Hayır, boğulmamış.
<laughs> Çok güzel espri. Kesinlikle boğulmamış arkadaşlar.
Şuradaki ocaklardan.
He bu arada arkadaşlar bunun ikisi de gelecek. Bu video biter bitmez ben ikisini de
Neden? Çünkü zevk.
çekeceğim. Kanalıma internet geldiği an atacağım. Bilginiz olsun. İnternet geldiği an demeyeyim de öyle okuldan eve geldiğimde atarım. Çünkü ben daha on bir yaşındayım. Kuzenim de on sekiz. sekiz sekiz. on sekiz yaşında değil.
Keşke on sekiz olsa.
<laughs>
Ula benim evi kaybettim ya lan. Aa, bura bura.
ee, kuzenim Berkay abim şey e, o dokuza gidiyor. sekize gidiyor.
Şaka şaka. sekize gidiyor.
altıya. iki yaş var aramızda. Yani o, o da mantıken on üç yaşında oluyor.
Bak sen.
<laughs>
Ben bile inanmadım dediğine.
Ya sen on üç yaşında değil miydin?
Öyle miydi ya? Aa.
on dört mü? yirmi mi? otuz mu?
Ha, ben kendimi otuz bir yaşında zannediyordum.
<laughs> Ya Berkay abi telif yeriz.
Birden kendimi on dört yaşımda buldum.
Ah! Hatta hatta zombi. Heh, öldü.
Şimdi benim...
Arkadaşlar büyük bir mağaraya geldik.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Sereneci ne bakıyorsun? Şşş.
Şşt, bu kanalda şiddet yok, sus.
Bana şey, hayvana bak ya. Çocuk bile bana bakıyor.
Allah bismillah.
Sanki babasını öldürmüşüz gibi bakıyor bize. Öldürmüş olabilirim çünkü yedi, yedi, yediye yakın köylü öldürdüm burada.
<laughs>
<laughs> Zevk.
Sen gidiyorsun.
Ö- öldürmüş olabilirim yani. Ne var bunda? Belki elim kaydı öldürdüm. Belki ayağım takıldı yanlışlıkla kafasını baltası baltamın kafasını. Yani olabilir yani. Bu dünyada her şey olabilir.
Evet evet. Kafasını ısırabilirsin onun. Kafasını ısırarak mı öldürdün? Ne yaptın köylüyü?
Şimdi ben crafting table neden?
Ya. <laughs> Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Korona buldum. Korona gelme. Gelme. Yarasa var.
Neyse arkadaşlar, şu burada mağara yok muydu daha demin? Ee, heh, burası.
Bismillah.
Oy. Buraya meteor atmış birisi. Berke'ye biraz bak. Buraya birisi meteor atmış.
Hani? Aman tanrım.
<laughs> Bildiğiniz meteor yağmış buraya.
Ya ben biraz ağaç kıracağım ya odun. Odun sıkıntım var. Sağ olsun köylüleri de evine baksana. Bu öldürdü köylüleri eve.
Öldürdü köylüleri. Köylüler yetmiyormuş gibi bir de evlerini kırıyor.
Kusura bakmasın bir, bir, bir işe yarasın yani o dünyada.
Ya ölmüş adam, rahat bırak.
Kemiklerini sızlatacağım onun. Bak evinde bir tane odun kalmadı, şuna bak.
Var, altı var.
Tamam, burada dursun, yatağına ihtiyacımız yok. Mantıklı.
Bravo. Ee, gece oldu. Burak. Creeper gördüm. Pis Creeper. Hadi be. Bunu diyeni bilen az kişi vardır aramızda. Creeper. Hadi git be. Geliyor.
Geliyor gönlümün efendisi.
Aa, burada yer var.
Burada yer varmış.
Bir de buradan Creeper çıkıyor.
Bir de burada.
Ya Berke abi.
Ya Berkay abi.
Ya beni takip etme.
Neden?
Canım istiyor.
Allah Allah.
<laughs> Tövbe bismillah. Zombi virüsü çıkacak diyorlardı.
Ula ya. Evi taşıyacağım ben ya.
Ba
Böyle ev mi olur ya?
bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bilginiz yoksa e, bayağı bin yıldan fazladır ayakta kalan ölmemiş. Ya ölmemiş ama şey, bir tane buzun içinden, yani buzların erimesi sonucu çıkan
Evet, TikTok'tan öğrendiği bilgileri bize paylaşıyor arkadaşımız.
ya ya Berkay abi, zombi virüsü var mı?
Tamam, ne olmuş? Zombilerle alay çekemez miyim?
Hayır! Envanteri korum yok. Hayır.
Al sana zombi virüsü işte.
Hayır. Zombiler beni ele geçirdi. Bana para ver. Bana para ver. Arkadaşlar videoya bir like gelirse şu anda full netherite set olup ejderhanın yanına gidiyormuşum. İnanmıyorsanız deneyin.
Oha, çalıştı. Çalıştı. Teşekkürler arkadaşlar. Aa, end kuleleri de patlamış. Demek ki siz bana iki like attınız. Çok iyisiniz. Game mode'dan çıkmayı unutmuşum. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle korku değil. <laughs> Ya. Arkadaşlar ben burada söyleyeyim, itiraf edeyim. Evet. Game mode'dan aldım bunları. Hatta Game mode'dayım, can barım yok.
Çünkü sigara, sigara yalak gelmiyor.
<laughs>
Beş yıl beklese de gelmez. Ya belki gelir, o da ben atarım yani.
Ne yatarsın?
Like.
Flight? Uçak?
Like like.
I like.
Sigara.
Arkadaşlar. Neyse. Boş verin, siz görmediniz.
Ay gördünüz.
Bir dakika, bir dakika. Ana, Survivor'da ejderhanın yanındayım. Hiç kimse Game mode'a geçsin diyemez bana.
Lan.
<laughs> Ola. <laughs> bu,
Lan ne oldu? Deprem oldu lan.
bu videoda yaşanan ikinci kazamız. <laughs> Ne oldu? Deprem oldu. Ben video çekerken niye kaza yaşamak zorundayım?
Bize deprem oldu.
Deprem olmaz. Oy. Burada istediğim ne? Sen ne yapıyorsun oyunda? Allah. Tövbe bismillah.
Arkadaşlar bir depremzede olarak depremden artık çok korkuyorum.
Ya bu arada kuzenim benim depremzede.
Paranoyak oldum.
Ee, Hatay, Hatay'da oturuyorlardı onlar. Depremde geldiler. Deprem oldu. Biraz köyde kaldılar, sonra geldiler. Yorumlara geçmiş olsun yazabilirsiniz onun için.
Tövbe tövbe.
Niye?
Anca yas tutarlar.
Ya geçmiş.
Geçmiş olsun yazmazlar.
Niye?
Ne? İnsanlık bitmiş.
Ya geçmiş olsun yazın daha iyi. Oy. Ejderha.
Evet kuzenim.
Senin ben kalıbına tüküreyim.
Bir dağ kelimelerini kullanırsın.
La, Laz dediğim ben Karadenizliyim uşağım.
Mesela Laz işte, anladın. Karadeniz'de aynı şey değil mi? Trabzonlu var bir de.
Uşağım Trabzon ne alaka?
Trabzonlar da
Bana. Bana. Ben Trabzonluyum. Bana. Annemle nasıl evleneyim? Mal mısın?
bilmem. Hayır ama sen bilmem. Of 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 of.
Benim okuldaki laflarımı duymuş olmalısın artık.
Hayır.
Benim okuldaki popülerliğimi biliyorsundur.
Hayır.
Herkes beni Allah tanıyor.
Herkes seni çöpçü diye çağırır.
Ya tanıyor herkes beni.
<laughs>
O tövbe bismillah. Altın, büyülü altın elma almayı unutmuşum. <laughs> Ay, yemek almamışım.
<laughs> Yemek almamışım. Ya tüh Ahmet Mete, o kadar kreatif moda geçtin.
Oha.
<laughs> Unutulur mu bu?
Unutulur. Allah'ım yarabbim. Hadi canım da.
Arkadaşlar kurt, arkadaşlar bu kurt olmayacaktı. Dedi ki Ahmet Mete dayanamıyorum artık.
Hayır arkadaşlar. Game mode'da unuttum oyunu. Yoksa oha. Ender Dragon Enderman'i kesti.
Al Ahmet.
Evet arkadaşlar, daha demin annem geldi de şimdi gitti. Hallettim işi.
E, dövdü annesini arkadaşlar, terbiyesiz bu. Bu, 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 bu arkadaş terbiyeye davet ediyorum ben.
Hayır, yalan atıyor. Yalan atıyor. Annesini dövebilen var mı? Diyeceğim de bizim öldüm.
<laughs> Arkadaşlar annesini dövdü ya, Allah cezasını.
Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Videoda like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atmayanların dediğim gibi evine girip o tek tek Doritos'larını çalacağım onların.
Dostlarını.
Evet.
Küçük kardeşiniz varsa özellikle like atın. Minnak. Yani cips seven birisi varsa sizin evde çabuk like atın. Yoksa kuzenim gelip sizin bütün cipslerinizi ve ekmeklerinizi çalıp götürecek. <laughs>
Benim gülmem gerek değil mi Mehmet? <laughs>
Ben de gülebiliyor. Bu arada o Minecraft'ta cadı sesi var ya o. <laughs> Kendim ağzımla yapabiliyorum ben o sesi.
Bak sen.
Evet, yapabiliyorum.
Yemin et.
Yemin ederim. <laughs> Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Bir daha görüşmemek üzere.
Ya sus. <laughs> Sizi seviyorum. Bye bye.
Kim getirdi bu sevme işini?